Mustafa Köneçoğlu'yu şiirlerini okumak üzere kürsüye davet ediyorum.
Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Kısa bir şiir okuyacağım. Bir varmış, iki yok. Gözlüğümü takmam gerekiyor. Bir varmış, iki yok. Bıçağın iki yüzünde adalet Ömer. Benim iki yüzümde derin bir yara. Yazdıkça yara da sızlıyor bıçakta. Kalplerindeki baltalarından başka yok dikili ağaçları bazı adamların şu ıssız dünyada. Kulağa hoş gelen bir masal. Bir varmış, iki yokmuş. Dinledim korku ve umutla. Öyle dalgın yaşadım. Ben bile inanamadım beni vurduklarına. Şiir benim kırık kollarım Tanrım. Sızlıyor dokundukça affet. Beni böyle kucakla. Saygılar sunarım.